Özatay'ın ailesi ve yakınları, basın emekçilerine başsağlığı diliyorum şahsım adına. Topraktan gelen toprağa gidecek, ruhtan gelen ise ruha çıkacak. Birazdan yolculadığımızda bedeni öldü tabii, çürüyecek, yok olacak ama ruhu Adem'in ruhundan üflenen Rabbin ruhunun yanına yükselecek. Türkiye Ermenileri Patrikliği Facebook sayfasında bir başsağlığı mesajı yayınlamış. Önce onu okuyacağım, sonra birkaç kelime de ben etmeye çalışacağım sizlere. Ermeni Patrikliği'nin başsağlığı mesajı. Խոր վիշտով տեղեկացանք թուրք մամուլի վաստակաւոր լուսանկարիչներէն մեր համայնքի արժէքաւոր անդամ GARBİS ÖZATAY'Ի մահուան լուրին։ Ան ծնաւ 1946-ին Իստանպուլի մէջ եւ իր կեանքը նուիրեց լուսանկարչութեան ու լրագրութեան։ Ան ոչ միայն մամուլի պատմութեան, այլ մեր երկրի հասարակական յիշողութեան մէջ անջնջելի հետքեր թողուց։ Անոր քաջութիւնը, ջանքը եւ արուեստին հանդէպ նուիրումը պիտի մնան իր թողած հազարաւոր նկարներուն մէջ։ Թուրքիոյ Լրագրողներու միութեան մրցանակներով պսակուած եւ բազմաթիւ պատմական պահերու վկան եղած GARBİS ÖZATAY լոկ լուսանկարիչ մը չէր։ Ան իրականութեան հետքերը հետապնդող, մարդը եւ կեանքը իր ամբողջ պարզութեամբ արտացոլող յիշողութեան բանուոր մըն էր։ Թուրքիոյ Հայոց Պատրիարքութիւնը Աստուծմէ ողորմութիւն կը հայցէ հանգուցեալին հոգւոյն, իսկ վշտակից ընտանիքին, հարազատներուն եւ ամբողջ մամլոյ ընտանիքին մխիթարութիւն եւ ցաւակցութիւն։ Եւ լոյսը կը խաւարէ, լոյսը կը լուսաբերէ խաւարին մէջ եւ խաւարը չճանչցաւ զայն։ Türk basınının duayen foto muhabirlerinden değerli toplum üyemiz GARBİS ÖZATAY'ın vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. 1946 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Özatay, fotoğraf sanatına ve gazeteciliğe adadığı hayatıyla yalnızca basın tarihimize değil, ülkemizin toplumsal hafızasına da silinmez izler bırakmıştır. Cesareti, emeği ve sanata olan bağlılığı, ardında bıraktığı binlerce karede yaşamaya devam edecektir. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin ödülleriyle taçlanan nice tarihi ana tanıklık eden GARBİS ÖZATAY, yalnızca bir foto muhabiri değil, aynı zamanda gerçeklerin izini süren, insanı ve hayatı tüm yalınlığıyla yansıtan bir bellek işçisi olmuştur. Türkiye Ermenileri Patrikliği olarak merhuma Tanrı'dan rahmet, kederli ailesine, yakınlarına ve tüm basın camiasına başsağlığı dileriz. Işık karanlıkta parlar, karanlık onu alt edemez.
Evet, sevgili Hazirun, birkaç kelime de ben etmek istiyorum. Bizim gençlik yıllarımızın isim olarak tabii idollerimizden herhalde azınlık üyesi olmanın verdiği psikoloji çocukluktan başlıyor. İşte bizim cemaatimizden herhangi bir ismi, gazeteci, doktor, profesör, futbolcu, herhangi bir konuda ismi geçtiği zaman bizler gururlanırdık. Fakat maalesef kendisiyle tabii tanışma şansımız olmadı. Fakat ismi her zaman aklımızdaydı. Yani böyle bir gazeteci abimiz var diye. Şimdi ben de kendi çapımda küçük bir araştırma yaptım kendisi hakkında. İzleyebildiğim kadarıyla basın emekçilerinin, arkadaşlarının anıları, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin başsağlığı mesajı ve kısaca biyografisiyle ilgili şöyle bir şey derledim kendim çabamda. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti önceki yönetim kurulu üyesi, 2019 Basın Hizmet Ödülü ve sürekli basın kartı sahibi bir kişi, bir emekçi. 1962 yılında amatör olarak fotoğrafçılığa başladı ve Ara Güler'le tanıştı. Bu herhalde onun üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. 1966 yılında Türk Haberler Ajansı foto muhabirliğine başladı ve 69 yılında kadrolu oldu. 1971 yılında Ürdün Kralı'nın Ortaköy Şifa Yurdu'ndayken çektiği fotoğraf Basın Yayın Genel Müdürlüğü Özel Ödülünü aldı. Hayat Mecmuası, Milliyet, Güneş, Cumhuriyet pek çok projeye imza attı. 1997 yılında da Sedat Simavi Ödülü aldı. Bunları eminim ki sizler benden daha iyi biliyorsunuz çünkü basın emekçisi olarak sizler daha yakınsınız. Ben kendisiyle ilgili bir hatıratta şöyle bir cümle okudum, bu beni çok etkiledi. Sayın Nazım Alpman'ın yazısı şöyle bitiyordu kendisi hakkında konuşurken. En çok neyin olurdu diye sorarsanız tek kelimeyle şöyle derim: kardeşim. Şimdi bu bizler için önemli çünkü bizler insanları ruhani hayat yönüyle doğruya yönlendirmeye çalışan, bizler de mütevazi görevli olarak bu kardeşim kelimesinin içinde sevgiyi görüyoruz. Rabbim bize emrettiği sevgiyi, son yemeğini öğrencilerle yerken onlara verdiği son emir şuydu: Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır.
Ya yine Yuhanna İncil yazarının yazdığı birinci mektupta, "Sevgili kardeşlerim, birbirimizi sevelim. Çünkü sevgi Tanrı'dandır. Seven herkes Tanrı'dan doğmuştur ve Tanrı'yı tanır. Sevmeyen kişi Tanrı'yı tanımaz. Çünkü Tanrı sevgidir." Aziz Pavlus'un yazdığı Korintliler mektubunda ise, "İnsanların ve meleklerin diliyle konuşsam ama sevgim olmasa ses çıkaran bakırdan ya da çınlayan zilden farkım olmaz. Peygamberlikte bulunabilsem, bütün sırları bilsem, her bilgiye sahip olsam, dağları yerinden oynatacak kadar büyük imanım olsa ama sevgim olmazsa bir hiçim. Varımı yoğumu sadaka olarak dağıtsam, bedenimi yakılmak üzere teslim etsem ama sevgim olmasa bunun bana hiçbir yararı olmaz. Sevgi sabırlıdır, sevgi şefkatlidir, sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Sevgi kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz, kolay kolay öfkelenmez, kötülüğün hesabını tutmaz. Sevgi haksızlığa sevinmez, gerçek olanla sevinir. Sevgi her şeye katlanır, her şeye inanır, her şeyi umut eder, her şeye dayanır. İşte kalıcı olan üç şey vardır: İman, umut, sevgi. Bunların en üstünü de sevgidir. Burada bu okuduğum "Neyin olurdu kardeşim" kelimesinden benim aklıma gelen bunlar. Demek ki etrafında bir sevgi yumağı oluşturabilmiş. Ne diyor? Sabırlıdır, şefkatlidir, övünmez, böbürlenmez, kaba davranmaz, kendi çıkarını aramaz. İşte böyle bir çalışma yapmış demek ki Garbis abimiz. Ve bu kardeşimdir sıfatını hak etmiş. Bizler de bu inancın takipçileri olarak Tanrı sevgidir diyoruz her zaman vaazlarımızda. Eğer bu sevgiyi paylaşamazsak, Aziz Pavlus'un az önce okuduğum ayetlerinde söylediği gibi, imanımız çok büyük bile olsa, sevgimiz yoksa bir hiçiz. Dünya sevgi üzerinde toparlanacak, sevgiyle barışa, huzura ulaşacak. Şimdi burada şunları da görüyoruz. Tanrı insanoğlunu yarattığında kendi iradesini kullanma izni verdi. İnsan iradesine sahip bir yaratık, varlık, üstün yaratık. Varlıkların içinde akıl kullanabilen, Tanrı'nın nefesi üzerinde olan bir yaratık. Yaratıcılık, çalışkanlık, sıkıntılara katlanmak, görevini mükemmel yapmaya çalışmak bizlerin iradesiyle olan bir şey. İrademizi başkalarına zarar vererek de yükselmeye çalışarak kullanabiliriz ama birazdan yolcu edeceğimiz Garbis abimiz diyelim. Demek ki bütün bu Olumlu özellikleri kendinde toplamış. Kimsenin sırtına basarak yükselmeye çalışmamış. Emeğiyle, çektiği sıkıntılara katlanarak, kendince yaratıcılık yaparak, ve ayrıntılara girmeyeceğim. Okuduğum şeyler çok kısıtlıdır herhalde kendi hakkında. Çünkü sizler gibi basın emekçisi değilim. Arşivim yok. Elimdekilerle yetindim. Ama bu kardeşim kelimesini hak ettiğine göre bence Rabbin yanına alnı ak gönderiyoruz onu şu anda. Bizler onun için dua ettik. Anlasanız da anlamasanız da, eğer varsa ki insan olarak mutlaka vardır, hepimizin günahları var. Affedilebilir veya küçük veya büyük. Bu günahların affolması için dua ettik. Melekler yolcusu olsun diyoruz. Rabbimiz onu <coughs> adaletiyle yargılamasın. Şefkatiyle kucaklasın. Yolu açık olsun, yolu ışıklı olsun. Ailesine, evlatlarına ve tüm dostlarına, basın emekçilerine de başsağlığı diliyoruz. Աստուած հոգին լուսաւորէ։
Հոգւոցն հանգուցելոցն Աստուած արարասցէ ողորմեա, եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեա զթողութիւն յանցանաց։
Եւ եւս օրհնեա մեր աղաչեսցուք, բազմազգութեան հոգւոց աղաչեսցուք, Փրկիչին մեր Քրիստոս, զիւր նոսա
Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, անոխակալ եւ բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ ի հոգիս հանգուցեալ ծառայից քոց եւ մանաւանդ ի հոգի նորոգ հանգուցեալ Կարպիս Լորիս ծառայի քո։ Յիշէ ասա յաւուր մեծի գալստեան արքայութեան քո, արա արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացո ընդ սուրբ զքո աջակողմեան դասուն, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն թագաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։
Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։
Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Տէր լուսաւորէ հոգին, լոյսերու մէջ պառկի, ամէն։
Ամէն։
Եւ եւս խաղաղութեան Տէր աղաչեսցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա։
Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։